Her geçen gün daha fazla kendimize dönüyoruz. Bundan 10-15 yıl önce bile insanlar kendileriyle bu kadar ilgilenmiyorlardı. Yoga, meditasyon, sağlıklı yaşam bu kadar mühim konular değildi. Fakat şimdi artık bunların kıymetini anladık. Bedensel ve zihinsel sağlığımıza daha fazla önem veriyoruz ve bu doğrultuda yenilikler katmaya çalışıyoruz hayatımıza. Bütün bunların yanında psikolojik sağlığımıza da dikkat ediyoruz. Ve nasıl daha huzurlu ve mutlu olabilirim, nasıl daha sakin kalabilirim, nasıl daha özgüvenli olabilirim sorularının cevaplarını arıyoruz. Ben de bu videoda sana özgüvenin ne olduğundan ve daha özgüvenli olmanın püf noktalarından bahsedeceğim. Hazırsan başlayalım. Özgüven kısaca insanın kendi özüne, benliğine olan güvenini ifade eder. Güvenmek, inanmak ile çok yakın bir kavram olduğuna göre özgüven aslında insanın özüne, benliğine inanması anlamına gelir. Bana sorarsan özgüvenli olmak için en temel kavram insanın özünü, benliğini, kendisini bilmesidir, tanımasıdır. Çünkü insan bilmediği, tanımadığı bir olguya, maddeye inanmakta güçlük çeker. İşte sana bahsetmek istediğim birinci yöntem tam da bu. Özünü, benliğini tanıman. Şimdi bu videoyu izledikten sonra sakince not alabileceğin bir yere geç ve kendini tanımlayan cümleler kur. Mesela ben elma severim. Yürüyüş yapmaktan nefret ederim. Giyimime önem veren bir insanım. Benim biraz tartışmacı bir yapım var gibi olumlu olumsuz bütün özelliklerini yaz. İnebildiğin kadar derine inebilirsin. Yazdıklarını daha da özelleştir. Bir bak bakalım gerçekten kendini nasıl tanımlıyorsun? Sen seni gerçekten biliyor musun? Yoksa kulaktan dolma oluşturduğun bilgilerle mi devam ediyorsun hayatını yaşamaya? Bu pratiği yaparak insanların seni nasıl tanımladığıyla da yüzleşeceksin. Aa, bana çok suratsız, depresif diyorlardı ama ben buraya insanlarla konuşmaktan çok keyif alırım gibi bir cümle yazmışım. Bu işte bir terslik var. Ya ben kendimi tam olarak yansıtmıyorum ya da beni yanlış tanıyorlar gibi farkındalıklar yaşamanı amaçlıyorum aslında. Bu farkındalıklar senin kendi özüne, benliğine güvenmende sana yol arkadaşı olacak. Çünkü senin o insanların söylediklerine inanmanın ve özgüvensiz hissetmenin en büyük sebebi kendini, benliğini, özünü derinlemesine tanımaman. İkinci olarak düşüncelerini ifade ederken yanlış bir şey söyleyeceğim korkusuna kapılmak senin özgüvenini olumsuz anlamda etkileyen faktörlerden biridir. Daha özgüvenli bir insan olmak için bu sorunu çözmen gerekir. Peki bu sorunu nasıl çözeceksin? Sosyal bir ortamdasın ve herkesin bir konu hakkında fikrini ifade ettiği bir sohbet oluyor diyelim. Ve sen bir türlü düşüncelerini paylaşamıyorsun. İşte tam da o sırada zihninde şöyle şeyler oluyor olabilir. Hayır hayır yapma, söyleme sakın. Sen saçmalarsın şimdi. Herkes sana güler saçmaladığın için. Bu düşüncelerle beraber söyleyemediklerin, anlatamadıkların, paylaşamadıkların çoğalmaya başlayınca özgüvenin gittikçe düşmeye başlar. Kendine güvenemeyen bir insan olursun. Düşünsene, fikrini bile ifade edemiyorsun. Gerektiğinde kendini savunamıyorsun. Özüne, benliğine olan inancın nasıl azalmasın ki? Peki şimdi gelelim bunu nasıl yapacağına, yani kendini nasıl rahat bir şekilde ifade edebileceğine. Bunu yapamamanın önündeki en büyük engel yargılanma ve hata yapma korkusudur. Öncelikle seni yargılayacağını düşündüğün, hatta yargılayan, sürekli eleştiren insanlarla iletişimini azalt ya da iletişimini tamamen kes. Seni dinleyen, anlamaya çalışan, yanında özgür hissettiğin kişilerle yeni bir sosyal çevre oluşturmaya çalış. Sonra da bu yeni çevrende hata yaptıkça, yanlış bir şey söyledikçe eleştirilmediğini, yargılanmadığını göreceksin ve bununla yüzleşeceksin. Böylece bu konudaki algın değişmeye başlayacak. Bir şey fark ettin mi? Sorun aslında sende değil. Yani konuşamayan ve bir şeyleri değiştirmek zorunda olan aslında sen değilsin. Özgüvenin düşmesinin sebebi sen değilsin. Rastgele oluşmuş sosyal çevren. Üçüncüsü ve benim en önemli gördüğüm ise özgüvenli olmayı başarılı ya da başarısız olmakla eşleştirmiş olman. Bu hataya hepimiz düşüyoruz. Genelde böyle bir anlayış var. Kişi başarısız olduğunu gördüğü zaman özgüveni düşüyor. Bunun da en büyük sebebi kendine başarılı olmalıyım, hatta sürekli başarılı olmalıyım, hiç başarısız olmamalıyım gibi bir hedef, amaç koymuş olman. Fakat bu imkansız. İnsan bazen başarılı olur, bazen başarısız olur. Hatta bazen aynı konuda hem başarılıdır hem başarısızdır. Özgüvenimizin yapabildiklerimizle ya da yapamadıklarımızla bir ilişkisinin olmaması gerekir. Yani bizim özümüzü sadece yapabildiklerimiz oluşturmaz. Özümüzü, benliğimizi sadece yapabildiklerimiz, başarılı olduğumuz konular oluşturursa özgüvensiz bir insan oluruz. Çünkü bu hayatta bazen yapamayacağız, başaramayacağız, olduramayacağız, hüsrana da uğrayacağız, kaybedeceğiz belki. Evet, bunun üstüne biraz düşünmeni istiyorum. Peki tamam, özgüvenimizi başarı ile eşleştirmeyelim ya da başarısızlıkla eşleştirmeyelim. Peki neyle eşleştirelim? Yani özgüvenli insan başarılıdır ya da başarılı insan özgüvenlidir demeyelim. Peki ne diyelim? Sonuçta bu özgüven dediğimiz şeyin bir şeyle yakından bir ilişkisi olmalı. Belki fark etmişsindir ama bu üç maddede anlattığım şeylerin bir ortak özelliği var. Henüz fark etmediysen onu sana şu şekilde açıklamak istiyorum. Bu ortak özellik kendinle barışık olmak. Yani şöyle bir sonuç çıkarabilirsin. Kendiyle barışık olan insan özgüvenli insandır. Etrafındaki kendine güvenen, özgüvenli görünen insanlara bir baksana. Ne kadar da yakın duruyorlar kendilerine.
Ne kadar da yargılamıyorlar kendilerini. Ne kadar da objektif yaklaşabiliyorlar kendilerine. Ne güzel eleştiriyorlar, ne güzel kabul ediyorlar hatalarını, değil mi? İşte bütün mesele bu. Kendiyle barışık olabilen insan kendini tanır, kendini tanımayı seçer. Sosyal çevresini, etrafındaki insanları ona göre oluşturur ve bu dünyadaki bütün amacı başarılı olmak değildir. Özgüvenli olmak istiyorsan kendinle olan savaşına bir son ver. Bütün bunları uyguladıktan sonra özüne, benliğine, inanmaya ve güvenmeye başladığını göreceksin. Videoyu beğendiysen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutma lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendine çok iyi bak.